Halkımın dikkatine. Bugün içinde yaşadığımız zaman dilimi iyi ya da kötü. Her harfinden, her noktasından bizzat sorumlu olduğumuz bizim dönemimiz. Her yüzyıl bir asırdır. Her yüzyılda günümüz ortalamasına baktığımızda insanlığın yüzde doksan sekizi yenilenir. İyi düşünürsek her asır kendi zamanının oluşumuna, gelişmelerine gebedir. Her millet içinde yaşadığı asrın döneminden sorumludur. Bu içinde yaşadığımız zaman dilimi bizim asrın insanlarının sorumlulukla yükümlü olduğu dönemdir. Bu asrın her zerresinden halkımıza karşı sorumlu olduğumuz gibi aynı zamanda gelecek nesillere karşı da sorumlu olduğumuz sorumluyuz. Niye? Çünkü bizim zamanımızdaki icraatlarımız, bizim zamanımızdaki icraatlarımız gelecek nesillerin yaşamını da etkileyecektir. Yarınların kaderine kısmen de olsa müdahale ediyoruz. Yarın ise bizden sonraki zaman dilimi gelecektir. Bugünkü yöneticiler maalesef kendi zamanlarını bile idare etmekte aciz kalıyor. Günü kurtarmaya çalışıyorlar. İnşallah Aklı Selim Gençler Partilileri olarak zamanımızın hakkını verip geleceğe güzel bir miras bırakarak bizden sonraki neslin yolunu açacağız. Onların bizi hayırla yad edecekleri bir vatan bırakacağız. Biz şunu biliyoruz ki sadece zamanımızda sınırlı değiliz. Tarihe, geçmişe, kendi zamanımıza ve geleceğe karşı da sorumluyuzdur. Hedefimiz geçmişten ders çıkartıp günümüzü iyi değerlendirmek, İyi biliriz ki bizim için mücadelenin anası, özü bugündür. Yarın için sorumluluğumuz dünle bugün birikimlerinden yararlanıp evlat ve torunlarımızın yolunu açıp onların önünü görebilmeleri için ışık tutacağız.
Merhaba Yaşar Bey, nasılsınız?
İnşallah Allah'ın izni ile hepimiz biliriz ki her asır kendi nimetlerine gebedir. Her asır kendine has liderini de beraber getirir.
Teşekkür ederim.
Lider odur ki geçmişini, tarihini iyi bilir.
Eğer müsaitse davet
Zamanın şartlarını iyi değerlendirir.
zahmet olmaz.
Yararlı işler yapar. Önce kendi ülkesinin, sonra da bütün ülkelerin coğrafyasını, halkın karakterik yapısını iyi analiz eder.
Tamam o zaman.
Lider zamanı gelince, lider zamanı gelince hangi taşı nereye koyacağının hesabını iyi yapar. Hatta helik taşlarının bile yeri gelince çok işe yaradığını bilir. Dostlarım, kardeşlerim, söylediklerimi iyi dinleyin. Sözlerimi iyi anlayın. Maalesef üzülerek belirtmeliyim ki son yarım asırdır
Doktor için A V negatif kan arıyorduk.
aramızdan lider çıkartamadık.
Henüz bir haber.
Milletlerin maddi manevi çıkmazın içine sürüklenmesinin özünde içinden lider çıkaramayışıdır. Bütün olumsuzlukların, kötü gidişatın altında bu yatar. Günümüzde parti genel başkanları kendilerini aşamadılar. Genel başkanlığın ötesine geçemediler. Mecliste veya meclis dışında. Hatta iktidarı elinde tutanlar dahi iktidar oluyor ama muktedir olamıyorlar. Devletin bütün kurumlarını ele geçiriyorlar, yine de lider olamıyorlar. Lider çok farklı kişiliktir. Lider bilir ki tarih milletlerin hafızasıdır. Binlerce yıllık geçmişi didik didik araştırıp Tarihten, geçmişten, geçmişin süzgecinden faydalanır. Gününün bütün imkanlarından yararlanır. En önemlisi de
Evet. Nece bu?
istişareye, ortak akıla önem verir. Lider odur ki danışan, müşavere eden, herkesi dinleyip ortak akıldan yararlanıp o mecliste tartışılan konulardan işine yarayanları not alır, ihtiyaç duyduğunda değerlendirir.
Bize veren değil mi?
Sonra sakin kafayla zararlı yaban otlarını, ayrıkları temizler.
Rusça yazışmaları bana tercüme
Sürülmüş, ekime hazır tarla gibi bir kenarda
Aldığı konular biraz.
hazır bekletir.
Bunlar ne tabii.
Zamanı geldiğinde tohumla toprağı buluşturandır. Lider kişisel aklı bir kenarda tutup istişare kanalını sürekli açık tutar. Olgun akıllardan destek alarak kusursuz yoluna devam eder. Dostlarım, kardeşlerim, genel başkanlar günü kurtarmaya çalışır. Günübirlik yaşarlar. Emanetin önemini bilmezler. Gerekli gereksiz dostluklar kurar, harama el uzatır, milletin malını iç etmeyi kendilerine hak görürler.
Geçmiş olsun
Sen nereden?
Kişisel çıkarları için milletin bütün değerlerini ayaklar altına alıp
Benim burada ne ihtiyacı varsa ben bulup getiririm.
taraftarlarına peşkeş çekerler.
Yumurtana ihtiyaç.
Eyvallah.